Hocam Nisa suresine geçelim mi?
Geçelim çünkü epey bir ayet var.
59 ve 136.
Evet. Bismillahirrahmanirrahim. Nisa 59'da Rabbimiz ya eyyühellezine amenu. Ey iman edenler. Etiullah. Allah'a itaat edin. Ve etiur Rasul. Resul'e itaat edin.
Resulüne,
Ve ulil emri minkum.
emirlerinize de.
Emir sahiplerine, yetkililere, idarecilere, tamam mı? Reislere. Ama bunu açmamız lazım.
Mutlak.
Allah'a itaat ve Resul'e itaatten sonra gelmesi, Allah'a itaat eden, Resul'e de itaat eden idarecilere itaat edeni ne yapar? Mazmundur. İçine alır yani. Mündemiçtir. O manayı muhtevidir. Dolayısıyla Allah'a itaat etmeyen, Resul'e de itaat etmeyen bir idareciye itaat yoktur. Bunu söyleyelim. Çünkü hiçbir peygamber mesela saltanat düzeni kurmadı. Hiçbir peygamber beşeri yönünü sorgulanmaz ve tartışılmaz saymadı. İstişareye açtı. Dolayısıyla bu ayetten onu öğreniyoruz. Yani ehli iman, adalet sahibi, liyakat sahibi, meşveret sahibi, ehli hal ve akt müntesibi bir yetkili ise eğer. O yüzden mesela Allah'a isyanda kula itaat yoktur. Rabbimiz Allah'a itaat edin, elçiye itaat edin, sizden olan emir sahiplerine. Habeşistanlı Bilal olabilir bu. Siyah olsun. Yani renk önemli değil, ırk önemli değil, cinsiyet önemli değil. Hatta diyelim karşı cinsten birisi. Mesela hanım birisi. Ama adil. Anlatabildim mi? Ama herif zalim. Orada adil olan tercih edilir. O yüzden ve ulil emri minkum. Fe in tenaza'tum fi şey'in ferudduhu ilallahi ve'r rasul. Ve lirrasuli in kuntum ta'lemun. Eğer bir şeyde anlaşmazlığa düşerseniz, çekişirseniz, münazaa yaparsanız onu Allah'a ve Resulüne götürün. Yani hüküm merci olarak, mahkeme olarak oraya irca edin, döndürün. Tamam mı? Bilin ki eğer bilirseniz bu sizin için daha hayırlıdır.
Ah.
Çok önemli. Demek ki herhangi bir hususta insanlar arası anlaşmazlık söz konusu olursa orada hakem kim olacak? Allah ve Resulü. Çünkü Resul de sonuçta Allah'ın hükmüyle hükmeden bir lider. Şu anda Hazreti Peygamber'in bizatihi yaşamadığını dikkate alarak onun bize öğretisi, sünneti, o temiz uygulamaları bizim için bir örnektir. Oraya irca etmeliyiz. Ayet onu söylüyor.
Onu söylüyor. Peki 136 hocam.
136. Bismillah ya eyyühellezine amenu. Ey iman edenler Bura çok ilginç.
Ey iman eden.
Aminu, iman edin.
İman ediniz. O ayet bu ayet mi hocam?
Bu, evet bu. Nisa 136.
Ey iman edenler iman ediniz diye çok yaygın kullandığımız ifade.
İman edin. Evet.
Nisa suresi 136. ayet. Ben hafızamda çok tutamıyorum ama siz değerli izleyicilerimizden tutmak isteyenler, öyle bir özelliği olanlar tutsun. Ey iman edenler iman ediniz. Nisa 136. Buyurun hocam.
Yani sormak lazım. Ya Rabbi, biz eğer iman edensek neden iman emri geldi diye sorulabilir.
Tekrar niye?
Hani anlamak için.
Tabii.
Aminu billahi ve rasulihi, Allah'a ve Resulüne iman edin. Vel kitabillezî nezzele ala rasulihi vel kitabillezî enzele min qabl. Hem Resulüne indirdiği kitaba hem de daha önce indirdiği kitaba iman edin. Burada da emir geldi. İman edin <coughs> hem Allah'a ve Resulüne hem Resulüne indirdiği kitaba, mesajlar bütününe, vahye, hem de daha önce indirdiği kitaba iman edin. Emir bu. Burada aslında demek ki imanımızı sık sık gözden geçirmeliyiz. Yani imanımıza muhalif, mugayir çok iş yapabiliriz. Mümkün.
Mümkün.
Çünkü sınanıyoruz, imtihandayız. Mesela özürlü malı sağlam diye satabiliriz. Ya da yalan yemin edebiliriz alışverişte.
Çok alışkanlık oldu bu toplumumuzda maalesef.
Değil mi? Ya da mesela öfkemize yenilebiliriz. Demin söyledik. Şehvet duygumuz bizi kışkırtabilir vesaire vesaire. Birçok şey var hayatta. Onun için mesela hayat yolu zor, az bilgiyle aşamayız. Zor yol az bilgiyle aşılamaz. Bu yüzden de mesela imanımızı sık sık gözden geçirmeliyiz. Hazreti Peygamber'den gelen bir rivayette ceddidu imanekum bi kavli la ilahe illallah. İmanlarınızı la ilahe illallah ile yenileyin buyurmuş. Tabi.
İmanlarınızı la ilahe illallah ile yenileyin.
İle yenileyin. Bu ne demek? Yani sık sık dönüp dönüp hayatınızı muhasebe edin. Yaptıklarınızı gözden geçirin. İmana uygun mu eylemleriniz? Bunu muhasebe edin. Onu öğreniyoruz. Devamında وَمَنْ يَكْفُرْ بِاللّٰهِ وَمَلَائِكَتِهِ وَكُتُبِهِ وَرُسُلِهِ وَالْيَوْمِ الْآخِرِ فَقَدْ ضَلَّ ضَلَالًا بَعِيدًا. Sizden her kim efendim Allah'ı, meleklerini, kitaplarını yani vahyini, bütün vahyini, mesajlarını, elçilerini ve ahiret gününü inkar ederse, yalanlarsa, küfrederse muhakkak ki o derin bir sapıklığa düşmüş olur buyuruyor.
Bu saydıklarınızı inkar ederse.
İman esaslarını verdi.
Bu ayette kader geçmiyor değil mi hocam?
Geçmiyor.
Geçmiyor.
Amentü esasları diyelim. Allah'a iman, meleklere iman, kitaplara iman, peygamberlere iman ve ahiret gününe iman. Kim bunları inkar ederse, bunlardan birini inkar ederse o derin bir sapıklığa düşmüş olur.
Eyvallah.
Evet.